Hocam, Filistinliler toprak sattı mı?
Sattı. Tıpkı bugün bizim sattığımız gibi. Verdiğim bir örnek var konferanslarda. Yani diyorum ki öğrencilerime ya da katılımcılara, işte en milliyetçiniz hangisi? Hanginiz? Bir öğrencim kaldırıyor ya da bir katılımcı. Hocam ben kendimi milliyetçi olarak tanımlıyorum. Güzel. Bir tane gayrimenkulüm var. 2 milyon TL bugünün şartlarında. Bir tane Katarlı geldi ya da Birleşik Arap Emirlikli. Dedi ki 8 milyon veriyorum. Kaç kişi şunu diyebilir? Ben 2 milyona veririm, kendi vatandaşıma veririm. Herkes burada dürüst olsun. Çıkar mı böyle insanlar? Elbette çıkabilir. Ama %99'u zihinler şöyle işleyecek. 8 milyona bunu okutursak, 4 tane daha 2 milyondan ev alırsak, birinde otururuz, üçünü 15-20'den kiraya veririz. Ölene kadar çalışmayız. Halihazırda bugün Trabzon'da, Rize'de satışlar var mı? Var. Biz yabancılara toprak satıyor muyuz? Satıyoruz. Dolayısıyla toprak satışı var mı? Elbette vardı. Ama orana bakmak lazım. 1897'de Basel'de 1. Dünya Siyonizm Kongresi'nden itibaren zaten buna dönük bir strateji geliştirilmişti. 1947'ye gelinene kadar, yani yaklaşık 50 yıl, 48'de İsrail Devleti kurulacak. 1947'ye kadar satılan toprak parçası %0,9. Yani %1. Bugünkü Filistin topraklarının %1'i satıldı. Ben Ürdün'de 6 ay kaldım. Farklı zamanlarda toplamda aşağı yukarı. Cebel Hüseyin diye bir bölge var mesela. Orada vakti zamanında Filistin'de topraklarını satıp oraya yerleşmiş, vatandaşlık almış, aslen Filistinli olan ve milyon dolarlık villalarda oturan çok Filistinli gördüm. Burada sorun sanırım şu: %0,9'luk bir nüfus üzerinden topyekün bir halkı cezalandırmak. Yani genelleme yaparak işte Filistinliler de topraklarını satmasaydı kardeşim demek. Bu yanılgı. Bu eğer kasıtlı yapılıyorsa ihanet de denebilecek bir seviyede yanılgı. Dolayısıyla burayı netleştirmek lazım. %0,9'luk bir toprak satışı var. 1947 Taksim Planı'nda gelindiğinde bugünkü Filistin topraklarının %5,5'u Yahudilerin elinde. Peki bu 4,5 nereden geliyor? Bir kısmı 2500 yıl önce Babil sürgünü gerçekleştiğinde orada kalan Yahudilerin halihazırda tutmayı başardıkları kamulaştırma yoluyla elde edilenler var. Vakıf arazileri var. Dolayısıyla bu %5,5'un ancak biri Filistinlilerin satmış olduğu topraklar. Birleşmiş Milletler kurulduktan hemen sonra ilk aslında sorunu Filistin olarak kucağında buldu. Ve bu sorunu aşmak için bir komisyon kurdu. Bu komisyon üyeleri Filistin'e gittiler. Orada bir takım araştırmalar yaptılar. Döndüklerinde iki farklı taksim, iki farklı plan sundular. Bir tanesi azınlık planı, bir tanesi çoğunluk planı. Bu planlardan Filistinlilerin lehine olan plan kabul edilmedi. Yahudilerin lehine olan plan kabul edildi ve plan gereğince, uyarınca Filistin topraklarının %55'i Yahudilere peşkeş çekildi bir gecede. Yani bir gecede %5,5 olan arazi yüz ölçümü %55'e çıktı. 1948'de ilk Arap-İsrail Savaşı yaşanacak. Bu savaşın neticesinde bugünkü Filistin topraklarının %75'ini işgal etti İsrail.
Dolayısıyla %5,5'tan %75'e çıktı 1,5 yıl içerisinde neredeyse. Yani %1 de satmasanız, %0.0.0.1 de satsanız sanırım sonuç değişmeyecekti.